Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birincisi YouTube'a nasıl video atılır ya da video yükleriz bir. Arkadaşlar daha yeni video at, yani video atacağım mı attım mı diyeyim ne bileyim de. Arkadaşlar videomu izlemeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar en altta bakın artı gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz. Şunu kapatalım. E, video mu yükleyeceksin? Galeri, e, yani galeriyi açıyor. Videom burada. Hemen buna giriyoruz. Giriyoruz. Girmiyor. Kardeşim derdin ne? Tabi böyle çıkıp tekrar deneyeceksiniz. Oluyor, yalan değil. Kardeş çıksana ba bana gir. Vallahi telefon çöktü bile. Ay, kardeş senin benimle derdin yok. Bıçak çakacağım şimdi, yemin. Tekrar gireceğiz. Telefonu alıp yerden yere parçalayasım geliyor. Tekrar gir. Video yükle. Bekleyeceğiz. Şimdi bekledik, bekledik ve tıklıyoruz, tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar e, sağ alttan emin misiniz? Bakın sonra sonraki diyoruz. Sonraki. Sonra videomuzu yazıyoruz. Sakız çiğneme A S M R. Arkadaşlar buradan sonra buradan sonraki diyoruz. Buradan hay, e, yorumlar açmak istiyorsan hayır, çocuklar özel değil. Videomuz yükleniyor. İkincisi de kısa video oluştura basıyoruz. Arkadaşlar bakın. Sonra da gibi benzer yapıyoruz. Yükleyebiliyoruz. Videomu sevdiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere çok seviyorum. Bye. Bye.